Selam, selam. İsmin ne? Ben Fırat. Yaşın kaç? yirmi yaşındayım. Yaşadığın yer neresi? İstanbul'da yaşıyorum. Boyu kaç santim? Kaç santimsin? Kaç kilometre? Abi e, kaç metre? Abi kaç santim? Santim. Hiç kaç santim diyenleri s**mek istediğin oldu mu? Boyun ve kilon. bir doksanım ve doksan iki kiloyum. Hayat nasıl gidiyor? Herkesin sosyal medyada sahte hayatlar paylaşarak birbirinin moralini yerle bir etmesi, koca bir neslin anksiyete problemleri, geleceğinin beş para etmez adamlar tarafından harcanması, sinemaya gitmenin bile minimum iki yüz lira olduğu bir zamanda gençlerin toplaşıp her gün kahve içmeyi başarılı bir etkinlik sayması, yozlaşmış arkadaşlıklar, kalıplaşmış siyaset, ekonomi dışına çıkılmayan sohbet konuları, bununla beraber durumun daha da kötüleşmesi. Tüm bunlarla nasıl gitmesi gerekiyorsa öyle gidiyor. Delisi olduğun oyun var mı kral? Evet var. Reign of Kings adında artık kimsenin oynamadığı bir oyun. Klozete mi sıçıyorsun, Alaturka'ya mı? Abi büyük bir indirim ayarlama şansın var mı?
Alo.
Alo abi.
Abi selam.
Selamlar. İnsanlar indirim istiyor. Bana büyük bir indirim lazım abi.
Kaç adet istiyorsun?
Abi koyabildiğin kadar. Ne kadar ürün varsa hepsine indirim istiyorum. Yapabileceğin her şeyi yap bana. İtopya ile charmquell özel piyasanın en ucuz ürünlerinin olacağı elli ürünlük bir liste hazırladık. Discord'da yaptığımız ankete göre ürünler koydurdum ve indirim ayın yirmi ikisinde. Yani bu videonun yayınlanacağı gün saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Tekrar ediyorum. Piyasanın en ucuz kasaları ve oyuncu ürünlerini içerecek. Linki videonun açıklama kısmında veya yayının altındaki şu bölümde bulabilirsiniz. on dokuz sıfır sıfırdan önce tıkladığınızda indirimsiz fiyatları göreceksiniz. Tam on dokuz sıfır sıfır geldiğinde linkteki tüm fiyatlar güncellenecek ve piyasadaki en ucuz ürünlere dönüşecekler. Ayrıca belirteyim, bu sponsorlu bir video değil. İtopya'dan bu duyuru için para vesaire almadım. Hatta normalde Discord'da özel yapacaktım. Sonradan herkes faydalansın diye bunu direkt videoya koymak istedim. Hiçbir kızı çok sevdin mi? Şu an sevgilin var mı? İlkine evet, ikincisine hayır. Evcil hayvanın var mı? Tesla mı, Edison mu? Tabii ki Tesla. Hiçbirisi seni üzecek kadar kötü yorum yaptı mı? Sanırsam yok ama aklımda kalan ufak bir tane var. Birisi Insta'da iki yüz bin aboneyken attığım bir story'de tipimle dalga geçmişti. Ben de burası mankenlik ajansı mı a**ına koyduğum yazmıştım. Ama çok takmadım yani. Ehliyetin veya araban var mı? Araban varsa modeline. İçerik üretmeye nasıl başladın? iki bin on beşte Just Game adındaki bir sayfada oyun bilgileri paylaşarak. iki bin on sekiz senesinde dört yüz yirmi bin takipçiyle en büyük oyun sayfası, sonra TikTok'ta kısa oyun hikayeleri, ardından da şu an YouTube'da oyun hikayeleri anlatıyorum. YouTube'u para için mi yapıyorsun yoksa eğlence için mi? İlk videoyu attığımda hiçbir zaman bu kadar büyüyeceğini bilmiyordum. Ve ilk günden bugüne değişmeyen tek bir şey varsa o da insanlara gerçekten izlenebilir kaliteli şeyler sunma amacım. Kısaca ben en iyisini yapmaya çalışıyorum, para bir şekilde geliyor. YouTube kazancınla aldığın ilk şey neydi? Başta bunu kullanıyordum. Bu mikrofon yüz liraydı. Bir de şu masa lambasını kullanıyordum ışık olarak. İlk kazancımda kamera ve ışığı aldım. Bir de mikrofon aldım. Neli dondurma seversin? Çilekli haricinde hepsi. Videoları hangi programla editliyorsun?
İlk oynadığın oyun neydi? Bilgisayarda Age of Empires, internette Derebeylik. Hangi şehirde büyüdün? Hatay Antakya'da büyüdüm. Beyan Gencay Ortaokulu'nda okuyordum ve hemen yanındaki sitede yaşıyordum. Charmquell ismi nereden geliyor? Charm, Charmander'dan, Quell ise tamamen uydurma. Orta çağ andırdığı için güzel durduğunu düşünerek koymuştum. Gay misin? En sevdiğin çizgi film hangisi?
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı.
Sesin için bir eğitim aldın mı? Hayır. En nefret ettiğin içerik üreticiler. İçeriklerin kaynaklarını sallayan ve takipçilerini kandıranlar, bilimsel kanıt diye sahte makale gösterenler, bit dahil tüm dolandırıcılar, kariyerini bir sahtelik üzerine kuranlar ve insanların emeklerini sömürenler. En sevdiğin Facebook oyunu hangisiydi? Bazen videolar bir veya iki hafta sonra geliyor, hazırlamak mı uzun sürüyor veya bunaldığın mı oluyor? Her videonun hazırlığı minimum on beş saat sürüyor. Mesela bu videoya dün gece başladım, sabah oldu. Ayrıca evet, genel olarak ampul yüzünden geleceği görememek beni bunalıma sokuyor. YouTuber olmasan ne olurdun? Muhtemelen yazılım mühendisliğine devam ederdim. Bundan sonraki hedefin ne? Veya bir hayalin var mı? Evet, var. Bu işi küçüklükten beri yapıyorum ve insanlar farkında olmasa da yıllardır yüz binlerce kişiye içerik üretiyorum. Facebook, Insta, TikTok, YouTube hepsinde bir şekilde insanlara ulaşmayı başardım. Twitch'te ise hiç gerçek anlamda bir girişimim olmadı. Sıradaki hedefim ve hayalim Twitch'te hep beraber keyifli vakit geçirmek. Cidden bu. Ne çok izlenme ne de para için şaklabanlık yapma derdim var. Hatta partnerliği bile kanalı kullanarak değil, yani YouTube'daki popülerliği kullanarak değil, Twitch'in kendi istediği şartları, yani normal insanlar nasıl alıyorsa ben de öyle alacağım. Buradan da söylemiş olayım. Bundan sonra her gün on sekiz sıfır sıfırda Twitch adresinde yayında olacağım. Yayınlar YouTube'a gelecek videoları aksatmayacak. Yine aynı tempoda aynı kalitede videolar gelmeye devam edecek. İtopya'nın charmquell indirim linkine ve yayın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz farklı şeyler varsa yayına gelip sorabilir veya bir selam verip çıkabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.